Ya benle ilgisi yok. Bu, bunun biraz alışkanlıkla ilgisi var. Kendinizi kötü hissetmeyin, utanmayın diye söylüyorum. <laughs> Hani aydınlık da bir ortam ya, herkes herkesi görüyor. Hani böyle bizim iş yerinden çocuk falan diye yani, ama kimse görmesin filan, rezil oluruz gibi. Sakın öyle bir şey olmasın. Güzel yani, yani bu, bu sayı yeter bana. Çünkü önemli olan nedir? Nicelik değildir. Nedir? Nitelik. Bravo. Şu masaya çalışacağım ben biraz, onu söyleyeyim. Evet, şu da olabilir, şu masa. Sizle ilgilenmeyi pek düşünmüyorum. İki tane erkek, şu masa yine arkada da var, güzel. Evet, eyvallah. Merhabalar. Bir çıkarsanız biz bir şey konuşacağız da. Evet, neyse, yani festival, festival, ya festival, mizah festivali diye bir şey var filan. Bas bas herkes bağırdı, radyoda anlattık, Twitter'a yazdık falan filan bilmem ne. Aa işte bu kadar. Mesela bunun, mesela başka bir uyar, uyarlaması şöyle olabilir. Mesela Rock and Coke yapıyorsun düşün, on kişi geliyor. Hani olmaz. Anladın mı yani? Gitmek lazım ki gerçekten o bir festivale dönsün. Ama dediğim gibi hani böyle hatta böyle bir araya gelsek bayağı burası kalabalık bile gözükebilir. Hatta ben şöyle alt bir açıdan fotoğraf çeksem oğlum bir gittik izdiham vardı falan diye milleti yerim yani. Siz de aynısını yapın bence. Yarın falan çünkü soracaklar. Dün akşam ne yaptın diye. Feriha'yı seyrettim diyeceksiniz. Önce bence öyle yapın. Feriha vardı. Çok, çok heyecanlıydı. Buğra Gülsoy bayılıyorum falan. Öyle söyleyin ama hani burada olduğunuzu söylemek istemeyebilirsiniz. Çok net benim için.
Bir saat falan
Yani eğer sorarlarsa bence şunu söyleyin yani. Abi gittik. Vallahi daha girerken zorlandık. Nasıl kalabalık? İzdiham. Tabii böyle yap, yapmazsanız çünkü hani size derler ki ben size söyledim. Hani gitme diye. Uyardım seni ama gittin kaşınıyorsun derler. O yüzden siz de sağda solda yalan söyleyin. Ben de öyle yapacağım. Twitter'a Twitter'a neler yazacağım bu akşamla ilgili bir bilseniz. Evet, şunu da söylemek zorundayım. Bana bu akşam lütfen çok iyi davranın. Çünkü size e, bir hikaye anlatmak için geldim ve geride bıraktığım e, şey şu. Bir e, kız yurdunda kalıyorum ben şu an. Evet, kız yurdunu bırakıp geldim. Anladın mı? O yüzden kıymetinizi bilin yani. Hani bir bina dolusu kız, hepsi uyumaya hazır şu an. Yani dolayısıyla hani oradan buraya geldim, lütfen bana çok iyi davranın. Şimdi bu e, girizgah bölümünde hani biraz böyle hani müsaade edeyim size de hani bir on saniye falan bir bakın. Hani mal bu çünkü.
Yani bu, bu kadar. Daha, daha, daha fazla olamıyorum yani, kusura bakmayın. En fazla bu kadar oluyorum. otuz altı yaşındayım.
Oh.
Genelde evet bu reaksiyonu alıyorum. otuz altı mı? Oha falan diyorlar. Normal otuz altı. Teknik olarak her günde yaşlanıyorum. Ama e, kendimi çok iyi hissediyorum. Tabii geçen mesela bir işte müzikal bir böyle bir işte etkinliğe katıldım. Tam böyle kapıdan girerken bir tane çocuk, yanında da üç dört tane böyle kız. Ben tam böyle geçerken laf sokmaya, çünkü bayılıyorlar genelde. Yanından tam geçerken böyle bir şey söylüyorlar. Zannediyorlar ki sen cevap veremiyorsun. Çünkü onlar seni gerçekten masal kahramanı, çizgi film falan zannettikleri için. Hani böyle bir şey söylerim, o bana bir şey söyleyemez falan zannediyorlar. Ben de hiç öyle bir şey yok. Neyse tam böyle yanından geçerken çocuğun kız, kızlara dönüp böyle yaptı. Ay dedi, Yunus Günçe de bitmiş dedi ya. Ben de şimdi döndüm, ulan baktım dört beş tane kız var, çocuk var, ergen filan. Ya dedim şimdi hani bozmak da istemiyorum çocuğu. Dedim eyvallah birader doğru söylüyorsun dedim yani ben otuz altı yaşındayım dedim. Yapma ya dedi, hiç göstermiyorsun. Dedim bir karar ver. Hani bir karar ver. Hani bana söyle, ben hayatımı çünkü tamamen bu karara göre dizayn edeceğim. Kızları aldım, içeri girdim. Yani öyledir. Beni kızdırmayın, alırım kızları. Huyum, huyum var. Kusura bakmayın, kızları alırım. Neyse yani bu olay bu. Bir de hani bu kılık kıyafet konusunda bu benim işte Arda pantolonum. Arda. Arda pantolonum bu benim. Arda'da gördüm. Onunki pembe gerçi, bu kiremit rengi.
Ağrıyım ben.
Evet, fena değil hani. Ha?
Ağrıyım ben.
Güzel. Bir de ne? Ne?
Bilmiyorsun.
Arda Turan yok mu?
Ağrıyım ben.
Koca kafa Galatasaraylı Sinem Kobal'ın boyfriend'i. Ama berabermiş hala galiba. Ben yazdım Sinem'e de o yüzden öyle yazdı bana. Şu an biriyle görüşüyorum yazdı. Arda diye düşünüyorum ben de o. Neyse hani bu böyle Arda pantolonu, bizim Arda ile başka ortak özelliklerimiz de var. Mesela benim hani fiziksel olarak çok fazla kusurum yok ama <laughs> kusura bakmayın. Bende de var mesela o Arda gıdısı diye bir şey var çünkü. Arda gıdısı.